Rüyada kırağı görmek. Bir kimsenin rüyada ağaç yapraklarının üzerine kırağı ve çiğ yağdığını görmesi, cömert ve hayırsever bir zatın o bölge halkına yani insanlarına hayır ve yardım yapacağını işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Kırağı ve çiğ rüyası hayırla yorumlanır. Çünkü çiğ ve kırağı ekinleri ve sebzeleri korumaktan, kurumaktan korur ve onları nemli bir halde tutar. Kişinin rüyada çiğ ve kırağı toplayıp içtiğini görmesi, nimete ve bol rızka kavuşmasına, servet ve nimet sahibi olmasına işarettir. Üstü başı çiğ ve kırağı ile ıslanmış olduğunu gören kimse, zengin kimselerden, büyüklerden yardım görür ve yardım göreceğini işarettir denilmiştir.